Son zamanlarda aldığımız en büyük şikayetler: hocam kedim deli gibi çılgın gibi tüy döküyor, ne yapmalıyım? Bir de kedi kılı kist yapar mı? Evet, cevabını sen ver. İçinden diyor ki hayatta yapmaz diyor. Şimdi ben size bunu anlatayım. İlk sorunun cevabını vereyim. Kıl dökülmesi şikayetimiz var. Bu uzun tüylü bir arkadaş. Bakın elimle tarıyorum. Bu kıl dökülmesi normal, fizyolojik. Tarakla tarıyorum. Bakın. Bu normal, fizyolojik. Peki sizinki çok daha fazla döküyor. Hemen ben bu arkadaştan örnek vereyim. Sahibi çok bilgili, kültürlü bir hanımefendi. Bizden en iyi kuru mamayı alıyor, en kaliteli vitaminleri alıyor ve inanın 4-5 farklı vitamin kullanmıyor. Kendisine kaliteli bir kuru mama veriyoruz, bir de kaliteli vitamin. Onunla bu uzun tüylü arkadaşımız çok kıl dökmüyor. Sizlerin de sıkıntısı kıl dökmekse ilk işiniz veteriner hekimle danışmak. İnternete değil. Hekiminizi arayın, hocam benim bıdığım kıl dökümü arttı, ne olabilir? Bunun altında yatan sağlık problemleri, vitamin eksikleri, kalitesiz mama, bunun gibi sorunu ancak veteriner hekiminiz çözebilir. Diğer soruya gelelim. Kıllar akciğere kaçar, kist yapar mı? Şimdi bunu kokluyorum. Akciğere kaçması için yutmam lazım. <coughs> Öksürdüm. Bariyer akciğere kaçmasını engeller. Öksürmezsek ne olur? Gene akciğere kaçmaz ki. Akciğere kaçsa bile kedi kılı kist yapmaz. Bu yalan bilgi, inanmayınız.